Yani. Katya uyuyor, evet Katya uyuyor. Ya Katya'yı şöyle diyeyim arkadaşlar, hani e, bunu da yayın kendi aranızda da söyleyin çünkü her gelene söylemem olmaz yani yetiştiremeyiz. E, sevgili kızımı görmek istiyorsanız saat dokuzdan önce burada olmanız lazım. E, zaten saat dokuzdan sonra vesaire ben yayın açtıysam Katya yoktur demektir. Çünkü uyuyordur. Onun da bir uyku düzeni var. Ayrıca yani o da bir birey, canı isterse buradan yürür gelir, e, yayına dahil olur. Hiç merak etmeyin siz. <laughs> Limonlu top kekim iyiymiş bu arada. <laughs> Baya yaratıcı ve güzel bir e, iltifat. YouTube sayesinde Kato'yla hasret gideri yok. Ee, yani eski videolarımı izliyorsunuz. Yeni bir şey düşmüyor ki. Ben çok bakıyorum böyle arada bir hani. Çünkü bazen çok gebeş insanlar da geliyor. Ee, böyle değişik saygısız insanlar da geliyor. Hani bunların kaynağını merak ediyorum. Çünkü ben ilk başta böyle sürekli Kato'yu gören, Kato'yu rica eden, Katya'nın işte yayına çıkmasını isteyen bir kitle gelince şaşırmıştım. Sebebini anlamamıştım. Çünkü biz Kato, Katya her zaman yayındaydı yani. Ben Katya doğduğundan beri Kato'yu yayına çıkartırım. Koklaşırız, öpüşürüz, sevişiriz, gönderirim Kato'yu. Hani hep vardı. Sonra bir anda böyle bir kitle oluşunca sebebi ne diye YouTube'da bakmaya başladım. YouTube'da, Instagram'da. Meğersem YouTube'da düşüyormuş bu tarz videolar. Oradan e, böyle çok gebeş kitleler falan gelmeye başlayınca rahatsız oldum biraz. Hani birkaç tane sayfaya da rica edecektim hani ya paylaşmasanız mı acaba? Ya çok koymuyor bana yani hani e, ne diyeyim, geliyor insanlar dua ediyor, iltifat ediyor. Bundan daha hoş bir şey olamaz kızım yani sonuçta ama işte arada birkaç tane maganda geliyor, işte abuk subuk laflar ediyor, onlara sinirim bozuluyor. Sizin de bozulur yani, birisi gelse böyle böyle mi olunur, yok şöyle mi davranılır falan diye size ahkam kesmeye çalışsa, belki adamın yaşı on beş veya on sekiz hani anladın mı? Ya da çok daha küçük yani, sana babalık hakkında ders veriyor belki de.
Burada ben
O biraz sinir bozuyor. Ondan dolayı merak ediyorum, YouTube'a hala aktif olarak bir şeyler çıkıyor mu?
sana sokmadım o yüzden.
Ee, videolar düşüyor mu veya Instagram'a mı düşüyorsa, nereye düşüyorsa.
Yo, hayır.
Ee, ben bir ara şey düşündüm. Acaba hani ben kendi kanalımı atsam da millet yani benden daha güvenilir bir kaynaktan mı izlese acaba? Çünkü bir, bir giriyorum abi YouTube'a vesaireye. Hani o kadar değişik kanallar var ki. İşte Twitch çukuru, Twitch'in Allah'ları, Twitch'in yıldızları falan. Ya böyle abuk subuk devamlı şeyler var. Ee, kanallar, sayfalar var. Altına da gelen kitle Allah'a emanet. Yani çok sıkıntı o yüzden. Instagram hele. Oo, oo. Instagram'da böyle magazin batakları falan fena ya. Onlar çok kötü yani. Anti-Chamber oynamamıştım abi.
Düşüyor abi. Geçenlerde izledim. Daha Keto, Kato ile Sedo kopuyor idi başlı. Ya ben şey şeyi gördüm, çok rahatsız oldum ya. Bu kadar da hıyar olunmaz yani. Ben eşimle bir şey bir konuda tartışmışım. O kısmı alıp işte Katya'nın annesi Toqtir ve işte e, İrem kavga ediyor diye tartışıyorlar diye YouTube'a atmış. Ya birader yani hani ya yuh ya, hani çocuk olması lazım veya hakikaten art niyetli bir öküz yani. Böyle video mu paylaşılır ya? Leş abi, rezillik ya. Ee, evet denk geldim, birisi şey yazmıştı, çocuğu oyuncak gibi görüyorlar yazık gibisinden. Ya tabii ki abi çocuğu oyuncak gibi göreceğiz, eğleneceğiz çocuğumuzla. Ya kendi annesi babası ne yapıyor? Milleti dövüyor da onlar da onu mu bekliyor? Anlamıyorum ki yani. Çocuğumla eğlenmem, şaklabanlık yapmam. Onunla böyle hani içli dışlı olmam insanlara batıyor yani. Bir, bir grup var batıyor abi. Herhalde adamın anası babası dövmüş yani, anladın mı? Hani aylarca yıllarca dövmüş ki garip geliyor. Hani çünkü başka bir açıklaması yok yani. Hani bir baba kızıyla böyle oyun oynayınca, ufacık hırpalayınca falan rahatsız oluyorsa işte öyle yapılır mı falan gibi değişik geliyor yani bana abi. Hayır canım, kıskanma falan değil ya, tuhaf yani abi. Tabii ki çocuğumu oyuncak olarak görüyorum abi. Eğleniyorum. Ben her gün Kato'yla oturuyorum. Yarım saat, bir saat aralıklarla oynuyorum devamlı yani. Onunla böyle keko gibi bana doğru koşup emeklemesi çok hoşuma gidiyor. Kendini atıyor oradan oraya. Düşüyor bana doğru gelmeye çalışırken. Çok gülüyorum yani. Komik çünkü lan. Hani komik yani. Kovboycum çok teşekkür ederim. sekizinci ayın kutlu olsun. Kato Reis'in çükünü yesinler. Onlar Sedo Reis adamsın. Eyvallah abi, sağ olasın. Yok kardeşim, çocuğa komando eğitim vereceksin. Kendi psikolojik çöküntülerini kıskanarak yansıtman, yansıtmaları çok karaktersizce. Ya art niyetler boş ver Sedom. Doğru diyorsun reis. Ya çocuğu ben yakında zaten Bordo Bereli kampına hazırlayacağım. sekiz yaşında da yolluyorum. Hı hı. Zamanı gelmişti ya. Uzun bile oldu yani. Yakında başlasak sekiz yaşına komando olarak çıkar zaten. Ya bir de maalesef arkadaşlar iyinin arasında kötü batar. Ee, bizim mecrada bunu daha da çok anlıyorsun. Çünkü bizim mecrada senin hayatına karışıyorlar abi. Hani şey değil, e, bir oyuncu gibi vesaire de olmuyor. Yani filmine veya yayınına kötü demiyorlar. Adam senin bizzat hayatına karışıyor. İşte şöyle mi annelik yapılır, böyle mi babalık yapılır, dışarıdan mı yemek söylüyorsunuz, nefes mi alıyorsunuz, işemeye mi gittin, cart, hani o kadar şey ki yani siz burada çok güzel şeyler de yazsanız bir tane gavat geliyor buraya böyle maganda gibi bir şey yazıyor, moralini bozuyor. Zannediyorsun ki bütün kitle öyle. Yapacak bir şey yok ya, o da bu işin zorluğu diyelim yani. Kadir'cim yüz bit yollamış. Kato Reis'e mama sponsoru olacağız. Ya Kadir, Kato Reis'e bir mama sponsoru patlar bu arada ya. Vallahi patlar ya. Çok pahalı arkadaşlar mama. Bu e, böyle dört yüz gramlık mamalar falan elli lira mı altmış lira mı ne abi? Ve üç günde dört günde bitiyor. Bitiyor. Gerçekten pahalı yani.